Önce televizyondan benimle konuştu. Sonra sen kapıma geldin. Hem de adın Rimba. O sanırım çok fazla çizgi film seyretti.
Merhaba Arda. Masandaki resim defterini görüyor musun? İşte o sihirli resim defteri. Şimdi Hiro'yu çiz oraya, o da hemen dünyaya gelsin.
Peki tamam oldu.
Merhaba Arda. Seni gördüğüm için çok mutluyum. Granotlular uçaklarıyla son hız Adeland'a geliyorlar. Onları yavaşlatmak için dev bir pervane yapmalıyız. Böylece rüzgar gücüyle onları itebiliriz.
Ne oluyor? Bu rüzgar nereden geliyor? Hayır! Aa!
Sen normal bir köpek gibi davranıyorsun ama konuşabiliyorsun.
Hey hey, bir dakika bir dakika. Bu acil durum uyarısı.
Nerede kaldınız? Untor'un gemilerini etkisiz hale getirmemize rağmen askerleriyle birlikte Adeland'a yürüyorlar. Arabamızı da bozdular.
Hiç sorun değil. Adeland maket arabaları burada. Ama hızlı kullanmak yok tamam mı?
Tabii ki. Ama bir de yanımda dostlarımı çizsen, arabaya hep birlikte binsek.
Nasıl yani? Şimdi de sihirli resim defterinden otur veya deli mi canlanacak? Süper!
Hey, burası hiç de fena değilmiş.
Merhaba Arda nasılsın?
Sizinle konuştuğuma inanamıyorum. Sizleri çok seviyorum.
Biz de seni seviyoruz.
İlk olarak arabamızın tüm parçalarını çıkartıyoruz. Öncelikle gövdesini oluşturuyoruz. Gövdeyi bitirdikten sonra üst kısmını oluşturacak parçaları katlayıp yerlerine takıyoruz. Son aşamada tekerlekleri de katlayıp yerine takıyor ve bitiriyoruz. İçinden çıkan keçeli kalemlerle arabanızı istediğiniz renkte boyayabilirsiniz. Bitti. Hemen atlayın ve Adeland'ı keşfe çıkın.
Arda, sen de artık tam bir renk koruyucusu oldun.
Teşekkür ederiz Arda. Harikasın.